Ölüm de var gelin arada demiş evvel biri. O Fatmaca'nın, Fatmaca'nın biri çocuklu Fatmaca, sen bilmezsin he. O Orhan Ağam'la İlbemecem'in evinin ara yerinde bir ev vardı. Orada o evde oturuyorum Şeride teyzem diyor. Ee, orada kendi iş, işlermiş. İki kadın varmış, iki. Biri çocuksuzmuş, biri de anası. İkisi de Fatma'ymış. Fatmacalar. Sonra Ümmet de orada. Bu Fatmacan'ın birinin çocuğu varmış. İki kız, bir oğlan. O iki eşideler. Birinin hiç çocuğu yokmuş. Birinin de üç çocuk. Ondan sonra o, o karılar varıveriymiş nenemin yanına. Nenemin orada evi varmış ötede, o Yılmaz'ın evinin önünde. Her dedemgilin evinin arkasında eski ev varmış. Oraya varıveriymiş. Gel, gel sen bize gel. Yokluk çekip otma diye. E, on, oğlanlar ondan ölmüş ha. Acı öldü çocuklarım derdi nenem. Sığır gütmece ederlermiş de. Buğday etmeci, mısır etmeci verenleri çocuklara yedireymiş. Armut etme, külür etme olancıkları kendi yerimiş nenem. Gel de zehre verelim ev zıvavı demişler neneme. Var mı can çocuklarım var derken. Oğlanlar da bir haftanın içinde ikisi de ölüvermiş. Bir ana. Sonra işte gel de zehre verelim bu diye. Dedem kebapları hurdurmuş. Dedem. Karlar da var vereymiş. Ev zıvavı bizim zehre verelim sana diye. Sonra nenem de ev zıvavı diyor, zehre verecekler diye. Külür etme yiyip otan zehre verelim denen yere gitme mi? Ondan sonra salma demişler. Sonra çocuğum var, var mı acaba ben hocaya derken nenem anası etken de çocuğu evde kalacak değil demiş dedem. Hacı Mehmet dedi. Çocuk da evlatım yatağına kabul demiş. Bakarım, büyütürüm, alır neyse edin, düğününü yaparım demiş, yapmış. Almış, büyütmüş, yapmış. Ağlarıdı öldüğünde, ağlarıdı. Öteye kadar üzümenin sesi var. Varın bakın sandıcanda nesi var. Bir al yazmayla karafesi var der de öyle akıveriydi yaşları.
Beş erken işlediğin işler derdi dedem. İşlettir kızım derdi. Etmiş, etmiş, alıvermiş seni yedin, düğümünü etmiş. Sonra ondan o nenemden de bir oğlan olmuş. Ramazan okulda torbası kalıvermiş. Nenem de kiriş böreğiydi batıymış.
Hı.
Ee, ne çocukların sesi duyulma diye de. Nenem kalkıvermiş de merdiven başına varıvermiş. Nenem. Öyle bu bakmış dışarılarda yok. Merdiven başına varıvermişmiş. Şimdi ben size bir şey diyeyim.
Hı. Buyur.
Bugün ben bir düş gördüm.
Hayır olsun.
Hayır olsun inşallah ya Rabbi.
Hayra karşı gelsin.
Düş gördüm. Sen namaza kalkmazdan az evvelce, az evvelce. Bu Omacam karısı oldu. Aynı. Aynı evvelki bir sesi. Hatice billah dedi.
Ee,
Hatice billah dedi bir kere. Hatice billah dedi bir daha. Bir yüreğim oynadı. Kız kapıda dillidir bu nal girdi içeri diyorum. Hiç kıpıramadım düşünürken, düşünürken, düşünürken. Naz kapı dilli olsa kapıyı nenesin. Bu dedim ne benim yengeye dedim bu öldüye de üç dört sene oldu öleli. Bu ne olabilir ola böyle bu ünledi.
Nedir nedir biliyor musun? İyiye yoralım. Ee, ben bugün geldim de eskiden yeniden her yeri konuştu ha. Unadır o.
Umula teyze.
Odur, unadır derse.
Ben dernek kimden azıcık bir şey alalım da dağıtalım.
Her, her yakayı konuştuğumuzdandır. Ha, olur.
Dedi var. Aynı e, eşkere görüşmüş.
Dayımın dediği doğru. Ha,
Öyle bayağı. Hatice billah, Hatice billah dedi.
ha.
Üç değil iki kere.
İşte, işte hem bu konuştuğumuzdan malum olmuş, hem dayımın dediği gibi yarına kere Perşembe günü aç bir şey alın, hayrınıza
He.
Tamam, tamam, tamam.
dağıtın. Allah kabul etsin. Senden ummuş demek ki bak.
Epey bir kelimece bir şey deşip de çekişip de dardın durmadık.
Hı hı. Bak.
Hiç.
O da senin amcanın kızı değil mi? Yine kendin senin kızı.
O macemle, o, o macemle sığmazdık. Onunla sığmazdık. Çekişirdik, darlaşırdık. Yine de şey etmezdi ama hani yine de yine de atamazdı beni.
Hı hı. Derse, derse kimin kimden önce öleceği belli olmaz.
Erkeklik sağlamlık.
Duran daima ne dersin? Senden evvel ölmüş olursa?
Ha?
Duran dayım senden evvel ölürse Duran daima ne dersin?
Diyebilir miyim Allah?
Diyersin bakayım diye ben de duyan da ben de diyen. Öyle öyle dedi de çadırım diyen. Diye bakayım ne dersin?
Gitme evlerim gitme, yalnız duramam. Sen olmayınca ben işlerimi bilemem. Sen olmayınca duramam derim.
Duranım dersin, evlerim dersin.
Evlerim olduk gitti iyice kötüce. Sen şimdi ne o diyorsun ben derim.
Ha gördüm duran da olacak mı?
Bu da devemiş bana, bu da.
O ne demiş?
Bu da bana devemiş. Düşünde mi dedin dedim, ha dedi.
Ne dedin dayı de bakayım sen de de.
Devi.
Kara tren gitti de gelmedi. Mezarla bir hanımcık gönderdim, geri gelmedim dedi. Teyze, hava çekiyor. Değil mi?
Ma maşallah görüyorum sen de adam da aşağı kalmayacak.
Dedi dedi, kuş kadar dedi bu.